Gördükleriniz, duyduklarınız, hatta dokunduğunuz her şey sizce gerçek mi? Eğer öyle olduğunu sanıyorsanız bir daha düşünün derim. Bugün kendinize öyle bir soru soracaksınız ki belki de hayatınızda hiç bu kadar derinden düşünmemiştiniz. Zihninizle kavradığınız her şey gerçekten var mı? Yoksa hepsi beynimizin bize sunduğu karmaşık illüzyon mu? Sıkı durun, çünkü gerçeklik algınız bir daha asla eskisi gibi olmayabilir.
Bu gerçek değil mi?
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan onlar beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir.
Önce gerçekliği nasıl deneyimlediğimize bakalım. Her şey duyularımızla başlıyor aslında. Gözlerimiz ışığı, kulaklarımız sesi, burnumuz kokuyu, dilimiz tadı, derimiz ise dokunmayı algılar. Dış dünyadan gelen bu verileri toplayıp sinir hücreleri aracılığıyla beynimize iletirler. Beynimiz adeta bir veri toplama merkezi gibi çalışır. Ama burada kritik bir nokta var. Beynimiz bu ham veriyi olduğu gibi kabul etmez. Aksine onu yorumlar, işler ve bize anlamlı bir dünya olarak sunar. Biraz daha açacak olursak, ağaçtaki bir elmanın kırmızı rengi aslında elmanın kendisinde kırmızılık olarak bulunmaz. O elmanın ışığı belirli dalga boylarında yansıtması ve beynimizin o dalga boyunu kırmızı olarak yorumlamasıyla oluşur. Yani beynimiz bir yorumcu, hatta bir yaratıcı diyebiliriz. Gözlerimizin göremediği kızılötesi ışınlarını düşünün. Biz onları doğrudan algılayamıyoruz. Beynimiz algı kapasitemiz dahilindeki verileri seçer ve onlara anlam katar. Öyleyse dış dünyadan aldığımız bilgi filtrelenmiş, işlenmiş ve bizim için kişiselleştirilmiş bir versiyonudur diyebiliriz. Herkesin dünyayı tamamen aynı şekilde algıladığını varsaymak bu yüzden yanıltıcı olabilir. Renk körü bir insanla renkleri mükemmel gören bir insanın gerçeklik deneyimi sizce aynı mıdır? Ya da farklı hayvan türlerinin dünyayı algılayış biçimleri. Örneğin bir yarasanın sonarı, bir köpeğin koku duyusu, bir yılanın ısı algısı. Onlar için gerçeklik bizimkinden bambaşka bir şey. Bu da bizi şu soruya götürür. Gerçeklik dışarıda nesnel bir şekilde mi var, yoksa büyük ölçüde bizim algımıza mı bağlı? Algılarımızın bizi nasıl yanıltabileceğine dair basit örnekler de verebiliriz. Çölün ortasında görünen seraplar, sihirbazların illüzyonları, yani beynimiz eksik verileri tamamlayabilir. Tahminlerde bulunabilir ve hatta bazen hiç var olmayan şeyleri yaratabilir. Bu da gösteriyor ki gerçeklik sandığımız şey zihnimizin bir inşası olabilir.
Bu soruya felsefenin penceresinden bakacak olursak, gerçeklik binlerce yıldır filozofların zihinlerini epeyce meşgul etmişe benziyor. Antik Yunan filozofu Platon belki de gerçeklik üzerine en ünlü düşüncelerden birini ortaya atmıştı. Platon'a göre bizler zincirlenmiş mahkumlar gibiyiz. Sadece mağaranın duvarındaki gölgeleri görüyoruz. Yani bu gölgeler bize görünen gerçeklik. Ama asıl gerçeklik dışarıda, yani idealar dünyasında bulunur. Bu idealar kusursuz, değişmez ve ezeli ebedi varlıklar. Bizim duyularımızla algıladığımız her şey sadece bu ideaların eksik birer yansımasıydı. Bu, bizim gerçek sandığımız şeyin aslında bir illüzyondan olabileceği fikrinin ilk tohumlarından biriydi. Platon'a göre dış dünya deneyimlerimiz sadece bir yanılsama perdesidir. Gerçek bilgiye duyularla değil ancak akıl yolu ile ulaşılabileceğini savunuyordu. on yedinci yüzyılda Descartes her şeyi sorgulamıştı. Rüyalarımızın ne kadar gerçekçi olabileceğini ve kötü bir iblisin bizi sürekli kandırıp kandırmadığını düşündü. Bu kötü iblis düşüncesi tüm algılarımızın manipüle edilebileceği fikrine dayanıyordu. Tüm şüphelerin ortasında tek bir şeye emin olabildi. Düşünüyorum, o halde varım. Bu onun için bilinç ve düşünmenin varoluşun en temel kanıtıydı. Descartes, dış dünyanın gerçeğini Tanrı'nın varlığına bağlayarak bu şüphecilikten kurtulmaya çalışsa da onun yöntemsel şüpheciliği gerçekliğin doğası üzerine düşünceleri derinden etkiledi. Eğer düşündüğüm tek şey gerçekse dış dünya ne kadar gerçek olabilir? Immanuel Kant ise gerçekliğin sadece dışarıdan gelen verilerle değil aynı zamanda bizim zihnimizin kategorileriyle de şekillendiğini öne sürdü. Yani biz dünyayı pasif bir alıcı olarak değil, aktif bir yorumlayıcı olarak deneyimliyoruz. Zaman, mekan, nedensellik gibi kavramlar Kant'a göre zihnimizin dünyaya uyguladığı yapılar. Biz asla gerçeğin kendisini bilemeyiz. Sadece bizim için nasıl göründüğünü bilebiliriz. Bu gerçekliğin en azından kısmen bizim içimizde inşa edildiği fikrini güçlendirdi. Kant'a göre duygusal veriler ham maddedir. Beynimiz ise bu ham maddeyi anlamlı bir yapıya dönüştüren bir mimardır. Herkesin bu mimariyi kendine göre şekillendirdiği düşüncesi gerçekliğin ne kadar kişisel olduğunu vurgular.
Görüldüğü gibi Platon'dan Kant'a kadar pek çok düşünür gerçekliğin göründüğü kadar basit olmadığını, algılarımızın ve zihnimizin bu algıları nasıl işlediğini, gerçeklik tanımında merkezi bir rol oynadığını vurgulamıştır. Felsefenin açtığı bu kapılardan sonra bilim bizi daha da şaşırtacak keşiflere sürüklüyor. Bilimin en temel düzeyine indiğimizde, yani atom altı parçacıkların dünyasına baktığımızda işler gerçekten garipleşiyor. Kuantum mekaniği bir parçacığın konumunun veya hızının biz onu gözlemleyene kadar belirli olmadığını söylüyor. Meşhur çift yarık deneyi bunu çok çarpıcı bir şekilde gösterir. Elektronlar gözlemlenmediklerinde dalga gibi davranırken gözlemlendiklerinde parçacık gibi davranırlar. Bu, gerçekliğin bizim bilincimizden bağımsız olarak tamamen sabit bir şekilde var olmadığı fikrini güçlendirir. Einstein'ın ünlü sorusunu hatırlayın. Ay biz ona bakmadığımızda da orada mı? Kuantum dünyasında bu o kadar da basit bir soru değil. Bazı yorumlara göre gözlemci, gerçekliğin belirli bir durumunu oluşturan, aynı zamanda onu var eden bir role sahip. Bu durum, objektif bir gerçekliğin varlığı konusunda ciddi şüpheler uyandırıyor. Kuantum dolanıklığı gibi olaylar ise evrenin en küçük ölçekte ne kadar bağlantılı ve beklenmedik olabileceğini gösteriyor. Bir parçacığın durumu ışık hızından daha hızlı bir şekilde diğerini etkileyebiliyor. Bu bizim bildiğimiz fizik yasalarına meydan okuyan akıl almaz bir gerçeklik. Günümüz teknolojisiyle birlikte ortaya çıkan bir diğer ilginç soru da sanal gerçeklik. V R gözlüklerini takıp kendinizi tamamen farklı bir dünyada bulduğunuzda beyniniz o deneyimi inanılmaz derecede gerçekçi algılar. Yaşadığımız bu dünya aslında çok daha büyük ve gelişmiş bir simülasyonun parçası olabilir mi? Nick Bostrom gibi filozoflar tarafından ortaya atılan simülasyon hipotezi, gelişmiş bir uygarlığın atalarını veya başka medeniyetleri simüle edebileceği ve bu durumda bizim de büyük ihtimalle bilgisayar simülasyonunda yaşadığımızı iddia eder. Bu hipotez Matrix filmini aklımıza getirse de bilim dünyasında ciddi olarak tartışılan bir konu. Bugün bile bilgisayar oyunları ve V R teknolojileriyle yaratılan dünyalar giderek daha da gerçekçi hale geliyor. Gelecekte bu simülasyonlar o kadar kusursuz olabilir ki onları gerçeklikten ayırt edemeyebiliriz.
Simülasyonun içindeki her şey bizim için gerçek olsa bile nihai bir yaratıcı tarafından kontrol edilen bir programdan ibaret olabilir mi? Fizikçiler evrenin bazı tuhaf özelliklerinin, örneğin evrenin piksel gibi davranması veya bazı fiziksel sabitlerin ayarlanmış gibi görünmesi simülasyon işaretleri olabileceğini bile tartışıyorlar. Bizim algıladığımız her şey belki de bir bilgisayar programının ürünüdür. Ve o zaman biz kimiz? Bilinçli bir kod parçası mı yoksa daha fazlası mı? Önemli olan bu soruları sormaya devam etmek. Dünyayı sorgulamak, algılarımızı sorgulamak ve kendi gerçekliğimizin sınırlarını zorlamak. Çünkü belki de gerçekliğin ta kendisi bu sorgulama ve keşfetme eğiliminin içindedir. Bilim ve felsefe bu arayışta bize rehberlik eden iki güçlü araç. Onların ışığında gerçekliğin sandığımızdan çok daha karmaşık ve büyüleyici bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi sıra sizde. Gerçeklik hakkında bu video size neler düşündürdü? Sizce gerçeklik nedir? Kendi teorilerinizi, sorularınızı ve bakış açınızı yorumlar kısmında lütfen paylaşın.